Herkese merhaba. Bugün EB3 vizesi nedir, Green Card nedir ve bu yolla Amerika'ya nasıl göç edilir gibi birçok merak edilen soruları yanıtladık. O zaman hep birlikte sorulara geçelim. Bir Green Card türü olup 3 farklı kategorisi bulunmaktadır. Profesyoneller, vasıflı işçiler ve vasıfsız işçiler. Profesyoneller 4 yıllık üniversite mezuniyeti gerektirirken vasıflı işçiler için 2 yıllık iş deneyimi ve 2 yıllık eğitim gerekmektedir. Vasıfsız işçiler için ise herhangi bir gereklilik bulunmamaktadır. Aldığınız eğitim ile iş tecrübeniz aynı alanda olmak zorundadır. Aksi takdirde vasıflı veya profesyonel olarak değerlendirilemezsiniz. Green Card, Amerika Birleşik Devletleri'nde resmi ikamet hakkı sağlayan resmi bir belgedir. Bu belge sayesinde yabancılar Amerika Birleşik Devletleri'nde sürekli olarak yaşayabilir, çalışabilir ve seyahat edebilir. Ve yine bu belge sayesinde Amerika Birleşik Devletleri'nden birçok hak ve avantaj elde edebilirler. Kısaca Green Card, Amerika'da kalıcı oturum izni demektir. Ve 5 yıl sonunda vatandaşlığa geçiş yapılabilir. EB3 vizesi için sponsor olacak firma oldukça önemlidir. 100'den az çalışana sahip olan firmalar ikinci aşamada yani I-140 aşamasında finansal yeterliliklerini kanıtlamak durumundadır. Eğer firmanın durumunda bir değişiklik veya bir bozulma söz konusu olursa süreç devam etmeyebilir. Biz de bu yüzden 100'den fazla çalışanı olan büyük firmalarla birlikte çalışmaktayız. EB3 vizesi işveren sponsorluğu yoluyla alınabilecek bir göçmen vizesi olduğu için kalıcı oturum için en güvenilir yollardan bir tanesidir. Bunun haricinde işveren sponsorluğunda alınabilecek 5 farklı kategori daha bulunmaktadır. EB3 vize kategorisi hariç diğer kategoriler için aranan şartlar hem spesifik hem de daha zordur. Amerika'da küçük eyaletlerde ciddi oranda iş gücü açığı bulunmaktadır. Sponsor firmalar bu anlamda cidden zorlanmakta ve bir sirkülasyon içerisinde iş gücü arayışına girmektedir. Yaptıkları anlaşma sayesinde sponsor olacakları kişiyle 12 ay çalışabilme imkanı bulmaktadır. 3 vizesi ile 10 yıllık Green Card almaktasınız ve 5 yılın sonunda vatandaşlığa geçerek aslında Green Card'ı uzatmanıza gerek olmamaktadır.
Amerika içerisinden başvuru yaparsanız, çalışma izniniz geldikten sonra çalıştığınız zaman dilimi içerisinde bir yıl içinde Green Card'ınızı teslim alırsınız. Eğer Amerika dışından başvuru yaparsanız EB3 vizeniz onaylandıktan sonra çalışacağınız eyalete yerleşir ve birkaç hafta içerisinde Green Card'ınızı teslim alır, o şekilde işe başlarsınız. Niteliksiz iş gücü kriterleri, o işte çalışmaya gönüllü olmak ve firmanın şartlarını yerine getirebiliyor olmak yeterli aslında. Örneğin McDonald's'ta bir pozisyona başvuru yaptığınızda sizden giriş seviyesinde bir İngilizce bilmeniz ve 19 kilograma kadar ağırlık kaldırabiliyor olmanız beklenmektedir. Farklı firmaların farklı beklentileri olabilmektedir. Bunun dışında herhangi bir nitelik, eğitim veya yaş kriteri bulunmamaktadır. Green Card sürecinde olduğu gibi EB3 vasıfsız vizesi için de bu risk geçerlidir. Eğer sabıka kaydınız, bulaşıcı hastalığınız yoksa ve Amerika içerisinde herhangi bir yasa dışı duruma karışmadıysanız risk oldukça düşük. Eğer Green Card aldıktan sonra çalışmazsanız firma sizi şikayet edebilir, Green Card'ınız iptal edilebilir ve sınır dışı edilebilirsiniz. Veya 5 yıl sonra vatandaşlık başvurusu yaptığınızda çalışmanız sizden ispat edilmesi istenebilir ve edemezseniz vatandaşlık başvurunuz kabul edilmeyebilir. Vasıfsız iş gücü için dünyanın her yerinden kriterleriniz uyduğu takdirde başvuru yapabilirsiniz. Fakat şu anda Hindistan ve Çin gibi ülkeler için bekleme süreleri çok uzun olduğundan bu ülkelerin vatandaşları için başvuru kabul etmemekteyiz. EB3 niteliksiz vize için belirlenmiş herhangi bir yaş kriteri bulunmamaktadır. Fakat belli bir yaşın üzerinde olmak, Amerika dışından yapılan başvurularda mülakat sürecinde bir risk unsuru olarak karşınıza gelebilir. 3 niteliksiz vize için sponsor firmaların sağlık sigortası kapsamı firmadan firmaya değişiklik göstermektedir. Fakat genellikle firmalar ilk yıl sağlık sigortası yapmayıp ikinci yıl sağlık sigortası yapmaktadır.
Yaşadığınız ülkede oturum izniniz varsa o ülkede konsolosluk sürecini yürütebilir veya Türk vatandaşı iseniz yine Türkiye'de süreci yürütebilirsiniz. Bunun dışında başka bir ülkede konsolosluk sürecini yürütmek isterseniz talepte bulunur ve eğer talebiniz kabul edilirse yine bu ülkede mülakat sürecini yürütebilirsiniz.